Herkese merhabalar. Bundan yaklaşık bir hafta önce Bomba Excel yeni sürüm adlı videomda size Excel'den bahsetmiştim. Deneyeceğimi söylemiştim. Excel'i pek deneme fırsatım olmadı ancak size yaptığım birkaç kuponumu göstermek istiyorum. Bu kuponumu Excel'in lig ve Nesine'nin açılış maç sonucu açılış oranıyla yaptığım bir kupon. Şimdi şu şekilde size göstereyim kuponu. Tabii ki bu kupondaki maçları çözerken Flashscore'un oranlarını da destek aldım kendime. Oranlarını bilen bilir, bilmeyenler ise Flashscore'u bir iki hafta takip ederek oranlarına hakim olabilirsiniz. Bir başka kuponumuzu göstereyim. Bu kuponu da aynı şekilde Excel'den lig ve daha sonrasında maç sonucu açılış oranlarıyla filtreleyerek yaptım. Bu kuponda ise not düştüğüm gibi sadece MS aç, yani sadece maç sonucu açılış oranlarıyla hareket etmişim. Bu kuponda lig filtresi yapmamışım. Tutan maçlarımız ve tutmayan maçları görebiliyorsunuz. Daha sonra son olarak size en son yaptığım kuponu göstereyim. Yani tutan tutmayan kupon maçları, kuponları görün istiyorum. Çünkü hani Excel'in başarısını görün. Yalancı duruma düşmeyelim. Ona göre kullanın Excel'i. Bence iyi oranlar çıkartıyor. Daha sonra bu filtrelerle analiz yapabilirsiniz. Flashscore'da destek almak isterseniz bahsettiğim gibi bilenler bilir. Flashscore'un belli düzenli oranları vardır. Bilmeyenler ise 1-2 hafta Flashscore'dan maçları takip ederek oranlara hakim olabilirler. Şimdi Excel'imizi göstereyim. Excel'imizde saat filtresi ve tarih filtresi de var. Ama benim size önerim benim ilk başta yaptığım kuponlardaki gibi lig filtresi ve nesine.com'un maç sonucu açılış filtresini yaparak analiz yapabilirsiniz maçlar arkadaşlar. Hepinize bol şans, kolay gelsin. Excel'in linkini aşağı açıklamaya bırakacağım. Oradan erişebilirsiniz.